Cüce. Deve. Cüce. Cüce. Oho! Herkes çıksın. Biz açalım onları belki ya oğlum. Evet tamam. Abi kocaman bir alkış ya. Hayat bilgisi yok mu? Evet bu arada bir... Evet, herkes elleri kaldırsın.
Benzer güneşe aya, bir güzel bir naz eder.
Geçer naz eyleme. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Gibi de dolanırım yollara, küssün sevgi. Sen yağmur ol ben bulut, Maçka'da buluşalım, Maçka'da buluş. Bu da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım, gelir bu da geçer ağlama.
Sizin adınızı soyadınızı alalım. Duymadık. Oo, büyük büyük rekabet. Anne kız katılmış. Karnıyarık yaptınız. Elinize sağlık.
Köyümüzde Şenlik Var projesi. Burası yanılmıyorsam beşinci köy. Gerçekten köyümüzde o eski şenlikleri, köyün birlik beraberliğini, buradaki yöresel lezzetlerini, üçüncü kuşağın artık göçten dolayı köyde kalmadığı bu yörelerimizde hem gelsinler, burada doğanın, yeşilliğin güzelliğini yaşasınlar, hem ata topraklarını tanısınlar, eşi, dostu, akrabayı, üçüncü kuşaklar özellikle bilmeyenler tanısın, kaynasınlar. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak Kültür Müdürlüğümüzde burada bu şenlikleri başlattık. Güzel.
Keşkek var. Ee, öbür makarna var.
Teşekkür ederiz.
Hepsi birinci. Bütün hanımları kutluyoruz. Bütün hanımlar birinci olarak ilan ediyoruz.
Kocaman bir alkış alalım. Birincimize.
Bayır bostan ayrı Efendim çekiyorum. Vay vay vay.